Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Doge bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü sistemimizin ismi minedoges nokta com. Öncelikle sistemden sizlere biraz bahsedeceğim. Ardından nasıl üye olunur vesaire, giriş yapılır hepsini göstereceğim. Şimdi burada öncelikle giriş sayfamız var. Giriş sayfasının hemen aşağısında buradaki kendi madencilik paketlerinden bahsediyorlar. Sisteme ilk kayıt olduğumuzda, giriş yaptığımızda bizlere günlük bir nokta doksan dokuz doge veren bir paket veriliyor dostlar. Bu paket bize günlük bir nokta doksan dokuz doge kazandırıyor dediğim gibi. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. üç yüz altmış beş gün boyunca devam ediyor ve totalde de yedi yüz yirmi altı doge kazandırmış oluyor. Tabii ki yatırımsız çekim maalesef yok. Yani belli miktara geldikten sonra yatırım yapıp çekebilirsiniz. Minimum yatırım yüz doge. yüz doge yatırdığımızda bizlere günlük beş doge veren paket oluyor. Bununla birlikte işte altı nokta doksan dokuz doge günde kazıyoruz. Ardından on sekiz on yedi günde de amortisini yapıp karımıza devam ediyoruz. Yani buraya yüz doge yatırdıktan sonra otuz günün sonunda iki yüz elli doge almış oluyoruz dostlar. Onun dışında iki yüz dogelik pakette ise otuz günde toplam profitimiz, toplam karımız üç yüz doge oluyor. Günlük on doge kazanıyoruz. üç yüz elli dogelik pakette ise otuz gün sonunda beş yüz kırk doge toplamda kazanmış oluyoruz. Günlükte on sekiz dogelik bir kazancımız var. Son paket beş yüz dogelik paket. beş yüz dogelik pakette günlük otuz doge kazanıyoruz. Yine aynı şekilde otuz günün sonunda toplam karımız dokuz yüz doge oluyor dostlar. Hepsinde de referans bonusları yüzde beş olarak verilmiş. Burada işte sistemin toplam üye sayısı, toplam yatırım ve toplam çekim yer alıyor. Şu ana kadar dört bin yüz elli doge yatırım olmuş, yedi yüz kırk beş doge de çekim olmuş. Bu tabii ki dünün verisi. Çünkü sistem dün açıldı dostlar ve ben bugün videosunu çekiyorum. Şimdi See Payment Proofs kısmına bastığımızda da dostlar burada en son alınan ödeme kanıtlarını ve yatırımları görüyorsunuz. Bakın bugün mesela birisi son olarak beş yüz dogelik bir yatırım yapmış. Burada o gözüküyor, işte son çekimler vesaire burada gözüküyor. Bu arada sistemin ödeme yaptığını sizlere söyleyebilirim. Sistem şu anda aktif bir şekilde ödüyor. Affiliate program kısmına geldiğimizde burada yine burada madencilik paketlerini satın aldıkça yüzde beşlik bir bonusumuzun olduğunu söylüyor. Payouts kısmında yine aynı şekilde dediğim gibi burada yatırımlar ve çekimleri görebiliyoruz. F A Q kısmında sistemle alakalı bilgiler var. Kendiniz de buradan bakabilirsiniz. Contact Us kısmında ise sistemle buradan iletişim sağlayabiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde bir sistem kısmı mevcut. Şimdi dilerseniz hemen şöyle ben Dogecoin adresimi buradan kopyalayıp giriş yapacağım. Ayrıca sisteme bir yüz Doge'lik bir yatırım yapacağız. Şöyle hemen Start Mining dedim. Evet bakın şu anda benim Your Balance'da dört nokta seksen bir Doge birikmiş. Burada da bakın ne zaman başlattığım gözüküyor. Yani sisteme on üç Mart'ta üye olmuşum. iki günde şu anda dört nokta seksen bir Doge kazmış. Hiçbir şey yapmadım. Bedava bir şekilde kazdı. Şimdi öncelikle sisteme herhangi bir şey yapmadan önce burada e-mailimizi güncellememiz gerekiyor. Click here dedim. Burada bakın e-mailimi güncelleyeceğim kısım var. Buraya hemen kendi e-mail adresimi yazıyorum dostlar şu şekilde. Ardından save dediğimde sisteme buraya da kendi şifremi giriyorum. Mevcut şifremi.
Evet, şu anda account updated with success dedi. E-mail adresimizi sisteme başarıyla girdik. Şimdi dilerseniz hemen bir yatırımımızı yapalım. Yatırım nasıl yapılıyor onu göstereyim. Yatırım yapmak için Select Your Package aşağısındaki burada paketler var. Bu paketlerden birine yatırım yapıyoruz. Ben bu pakete yatırım yapacağım. yüz doge'lik bir paket satın alacağım. yüz doge'yi seçtim. Bana burada bir cüzdan adresi verdi. Bunu kopyalıyorum. Buraya yatırımı yapacağım. Paribu'da beş doge'lik bir fee ücreti kesiyor. Kessin, sorun yok. Buraya bunu yapıştırdım. Direkt bunu şu şekilde yüz yazacağım. Dogecoin çek diyorum. Ve benim hemen cep telefonuma şimdi bir kod gelecek. O kodu buraya girdikten sonra bir de mail gireceğim. Ve ardından işlemlerimiz tamamlanmış olacak dostlar. Şu şekilde hemen mesajlarıma girdim. Evet, şu anda gelmiş iki yüz altmış altı sıfır seksen sekiz. Hemen e-mail'i de gireceğim şu şekilde. E-mail'ime geçtim. Bekliyorum. Henüz kod gelmedi dostlar. Kod hemen geldikten sonra ben de zaten girişini sağlayacağım buraya. Evet, e-mail kodunu da şu şekilde hemen girişini yapıyorum. iki yüz yirmi yedi. Şu anda çekim talebimiz alındı. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız geçti. Bakın burada da görüyorsunuz yüz doge hesabımıza yansıdığı gözüküyor. Burada işte positive submit feedback dediğimde burada işte Coin Payments'e yorumda göndermiş oluyorum. Şimdi dilerseniz hemen bir sayfayı yenileyelim şu şekilde. Bakın şu şekilde complete your purchase dedi. Dashboard kısmına geri geldiğimde ise benim şu anda aldığım paket burada gözüküyor. otuz günlük bir paket ve günlük bizlere altı nokta doksan dokuz doge kazandırıyormuş. Bu şekilde de bir paketimizi satın almış olduk. Şimdi withdrawal kısmına bastığımızda sistemden burada çekimlerimizi yapabiliyoruz. Minimum yirmi beş doge çekim var. Maksimum bin doge çekebiliyoruz. Ayrıca sistemde ödemeler manuel, yirmi dört saate kadar ödemeler sürebiliyor dostlar. Ödemelerin yapılması. Burada kendi wallet adresimiz var. Buraya direkt confirm withdrawal dediğimizde çekimimiz gerçekleşiyor. Account kısmına geldiğimizde burada kendi hesabımızla alakalı bilgiler var. İşte referansımız, referans kazancımız, yatırımlar, çekimler, bekleyen ödemeler vesaire burada gözüküyor. Referans linkimiz de burada yer alıyor. Affiliate program kısmında işte burada diyor ki yüzde beşe kadar bir referans kazancı aldığımızı söylüyor. Payouts kısmında geçmiş çekimler, geçmiş yatırımlar gözüküyor. F A Q kısmına geldiğimizde işte burada MineDoges nedir vesaire vesaire Contact Us kısmı var. Bunları buradan görüntüleyebiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde bir kısmı var. Sistem bu şekilde. Sisteme üye olmak isterseniz açıklama kısmında ve yorumlarda var. Oradan girip sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirtiyorum, bu sistemlerin hepsi çok risklidir ve üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.